80 sayısının %25'i kaçtır? %25'i kesir olarak yazarsak 25 bölü 100'dür. Çarpma işlemi yapıyoruz. Sıfırlar gidiyor. 8 çarpı 25 200. 200'ü 10'a bölüyoruz. Birer sıfır yine gidiyor. Buradan cevabımız D şıkkı geliyor. 60 sayısının %20 fazlası kaçtır? Sayının tamamına %100 dersek %20 fazlası %120'sidir. Yani 120 bölü 100'üdür. Buradan sıfırlar gitsin. Gitti gitti. 6 çarpı 12'den cevabımız E seçeneğidir. 40 sayısı 50 sayısının yüzde kaçıdır? 40 50'nin yüzde x'idir diyelim. Yine buradan birer tane sıfır götürelim. 40 eşittir 5x bölü 10. Burada sadeleştirirsek 40 eşittir x bölü 2. İçler dışlar çarpımından x'imiz 80'dir. B şıkkı gelir. %20'si 15 olan sayı kaçtır? Sayımıza x dersek x çarpı 20 bölü 100 eşittir 15 diyebiliriz. Birer sıfır gitsin. X çarpı 2 bölü 10 sadeleştirirsek x bölü 5 eşittir 15. İçler dışlar yaptığımız zaman aradığımız cevap C şıkkıdır. %20 eksiği 80 olan sayı. Yani sayımızın %100'ü tamamıdır. %20 eksiği ise o sayının %80'i demektir. %80'i 80 olan sayı kaçtır? Sayımıza x dersek x'in %80'i eşittir 80'miş. Sıfırlar birbirini götürdü. 8'ler giderse x bölü 100 eşittir 1. Cevabımız da buradan A şıkkıdır. 120 sayısının %25 eksiği kaçtır? Sayının yine tamamı %100'dür. %25 eksiği derse bize %75'ini istiyor. Neyin %75'i? 120 sayısının %75'i. Sıfırlar götürelim. 120 çarpı 75 bölü 100'den 900 bölü 100, o da sadeleşirse cevabımız 90'dır. 150 sayısının yüzde kaç fazlası 180'dir. 180'den 150'yi çıkarırsak 30'u arıyoruz. Yani 150'nin yüzde kaçı 30 yapar? Sorumuz budur. Sıfırlar gitti. 15x bölü 10 eşittir 30. 15x 300. X de 20'dir. Yani 150'nin %20 fazlası 180 eşittir. Cevabımız da buradan C şıkkıdır. 90 sayısının %40'ının %50'si. Sayının %50 bulunurken 40 bölü 100'e çarpıyoruz. Devam edelim diyor. Tekrar %50'si diyor. Tekrar 50 bölü 100'e çarpıyoruz. Birer sıfır gitti. Birer sıfır gitti. Bu sıfırlar da gitsin. Geriye 9, 4, 5 ve 10 kaldı. 5 ile de 10 sadeleşirse 2. 9 çarpı 4 36. 2'ye bölüyorum. Aradığımız cevap buradan D şıkkıdır.
Hangi sayının %40'ı ile %30'unun toplamı 210'dur? Sayımız x olsun. Bu sayının %40'ı ile %30'unu toplarsak %70'ini bulmuş oluruz. %70'i 210'u yapan sayı kaçtır? Sıfırlar gitti. 7x bölü 10 eşittir 210'dur. İçler dışlar yaparsak 7x eşittir 2100. X de buradan 300'dür. E şıkkıdır. Hangi sayının %60'ının %25'i 12'dir? Yani yine iki defa çarpıyorum. Eşittir 12 diyorum. 25'te 100 4 defa var. 60'la 4 sadeleştirirsek 15 defa var. 15x bölü 100 eşittir 12'ymiş. Buradan içler dışlar yapalım. 15x eşittir 1200'dür. Her iki tarafı 15 ile sadeleştirirseniz aradığımız x 80'dir. Cevabımız da B seçeneği. Bir sayı 2 bölü 5 ile çarpıldığında sayı yüzde kaç azalır? X sayısını 2 bölü 5 ile çarpmak, bunu paydasını yüzde haline getirelim. 20 ile çarparsanız aslında x çarpı 40 bölü 100 yapmış olursunuz. Yani sayının %40'ını bulmuş oluruz. Tamamından ne kadar azalır? Tamamı %100'dü. %100'den %40'ı çıkarırsanız sayıdaki azalmanın %60 oranında olduğunu görürüz. Bir sayı 5 bölü 4 ile çarpıldığında yüzde kaç artar? 5 bölü 4'ün paydasını 100 yapalım. 25 ile çarparsak aslında biz sayıyı 125 bölü 100'e çarptık. Yani sayının %125'ini bulduk. Sayımız %100'dü. %125'e çıktı. Demek ki bu sayı %25 oranında artmıştır. 250 kişilik bir okulda 150 tane kız öğrenci var. Okulun yüzde kaçı kızdır? Okulun 250'de %50'si kızsa 100 kişide x'i kızdır. Sıfırlar gitti. 25 ile 100 sadeleşir. 4 defa var. 15 eşittir x bölü 4, yani x aradığımız oran 60'tır. B şıkkıdır. İki farklı çupralar var. Küçükler 40 TL, büyükler 50 TL. Büyükler küçüklere göre yüzde kaç daha pahalıdır? 50'den 40'ı çıkarırsanız 10 TL daha pahalı. Kaç TL'de 10 TL? 40 TL'de 10 TL daha pahalı olduğu söylenebilir. Bize bakın yüzde olarak sormuş. O zaman yüzde x diyelim. İçler dışlar yaparsak 40x eşittir 100 çarpı 10'dan 1000'dir. Sıfırları götürelim. 4x eşittir 100. X de buradan 25'tir. Yani büyük balıklar küçüklere göre %25 daha pahalıdır.
Buğdaydan ağırlığının %75'i kadar un üretiliyor. Diyelim ki elimizde 100 kilogram buğdayımız var. Bunun %75'i kadar yani 75 kilogram un ürettik. Bu undan da ağırlığının %124'ü kadar hamur ürettik. Bu 75'in de 75 çarpı 124 bölü 100'ü sadeleştirelim. 25'e böldüm 3, böldüm 4. 3 çarpı 124 bölü 4. Bunlar da sadeleşir. Buradan arkadaşlar 100 kilogram buğdaydan 93 kilogram hamur elde ettiğimi söyleyebilirim. Yani 100 kilogram buğdayda 93 hamur elde edebiliyorsak 186 kilogram hamur için x kilogram buğday gerekir. Burada içler dışlar yapacağım ancak uzatmaya gerek yok. Bakın iki katına çıkmış. Burası da iki katına çıkacak. 100 çarpı 2'den aradığımız cevap C şıkkıdır. Ali haftalık 100 TL harçlık almaktadır. Her hafta harçlığının %20'sini biriktirebiliyor. 5 haftada harçlığını ne kadarını biriktirir? Her hafta %20 olduğuna göre 5 haftada arkadaşlar bu %20'nin 5 katı kadar yani %100'ü kadardır. Harçlığının tamamı kadar para biriktirebilir. Harçlığımız da zaten 100 TL idi. Cevabımız buradan D şıkkı.